Türkiye'nin tarih kokan şehirlerinden biri olan Bilecik'e hoş geldiniz. Bu videoda, antik kentlerin izinde geçmişe uzanacak, Osmanlı'nın doğuşuna tanıklık edeceksiniz. Hazırsanız, tarihin tozlu sayfalarını birlikte aralayalım. Ama başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Söğüt, sadece bir ilçe değil, bir medeniyetin doğduğu yer. 1299 yılında Osman Gazi tarafından kurulan Osmanlı Beyliği'nin temelleri burada atıldı. Ertuğrul Gazi Türbesi, Alplerin Mezarları ve Söğüt Müzesi, tarih tutkunlarının mutlaka görmesi gereken duraklardan. Ertuğrul Gazi Türbesi, 13. yüzyıla ait olup her yıl binlerce kişi tarafından ziyaret ediliyor. Bilecik merkezde bulunan Orhan Gazi Camii, Osmanlı'nın erken dönem mimarisini günümüze taşıyor. 14. yüzyılda inşa edilen bu yapı, sade ve zarif çizgileriyle görenleri büyülüyor. Caminin yanında yer alan şadırvan ve türbe alanı da dikkat çekici. Bilecik'in bazı bölgelerinde Roma ve Bizans dönemine ait kalıntılar da bulunmuştur. Arkeolojik kazılar sonucu ortaya çıkan bu kalıntılar, bölgenin sadece Osmanlı'yla değil, çok daha eski medeniyetlerle de iç içe olduğunu gösteriyor. Özellikle İnhisar çevresindeki araştırmalar, antik kent izlerini ortaya koyuyor. Bilecik Müzesi, şehir tarihini yansıtan en önemli yapılardan biri. İçerisinde Roma, Bizans ve Osmanlı dönemine ait yüzlerce eser sergileniyor. Ayrıca şehir merkezindeki ahşap konaklar, geleneksel Türk mimarisinin yaşayan örnekleri. Her biri, geçmişin ruhunu bugüne taşıyor. Her yıl Eylül ayında Söğüt'te düzenlenen Ertuğrul Gazi'yi anma ve yörük şenlikleri, geçmişle bugünü buluşturuyor. Mehter takımları, geleneksel kıyafetler ve binlerce ziyaretçiyle tam bir kültür şöleni yaşanıyor. Bilecik, sadece bir şehir değil, bir başlangıcın, bir medeniyetin doğduğu kutsal topraklar. Her taşında bir hikaye, her yapısında bir iz saklı. Eğer siz de bu büyüleyici yolculuğu yerinde deneyimlemek isterseniz, rotanızı Bilecik'e çevirin. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni keşiflerde buluşmak üzere. Takipte kalın.